Merhaba arkadaşlar. Evet, kaydımızı zorunlu nedenlerden dolayı iki parçaya bölmek zorunda kaldık. 36. soruyu çözmeye kaldığım yerden devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar bakın. DNA'daki tamamlayıcı zincir ile mRNA'daki kodon nükleotit sırası aynı nükleotit dizilimine sahiptir. DNA'nın anlamlı zinciri yani kod ile de arkadaşlar tRNA'nın antikodonu tRNA antikodonu aynı nükleotit dizisine sahiptir. Mesela buradaki örnekten yol çıkacak olursak burada vatandaş U, A, G dediyse bir tek timin yerine buraya arkadaşlar T, A, G yazıyoruz. Sağlamasını yapalım isterseniz hemen. Mesela bu mRNA'da ne olacaktır? A olacaktır. A ne olacaktır? U olacaktır. G ne olacaktır arkadaşlar? S veya C olacaktır. Burada S ifadesi kullanmışlar. mRNA'daki A, DNA'da T, U, A, S ise G olacaktır arkadaşlar. Bakın bunun direkt doğrudan tamamlayıcındaki karşılığı o da ne olacaktır? A, T ve S olacaktır. Yani tamamlayıcı zincirin 3. nükleotidi ile de mRNA'nın kodon sıralaması arkadaşlar kodon 3. nükleotidi aynıdır. Bir tek timin yerine buraya urasil yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Biz buna ne diyorduk? Birinci zincir, ikinci zincir, üçüncü zincir, dördüncü zincir. 1, 3, 2, 4 kuralı demiştim. Hatırlar mısınız arkadaşlar? Bilmiyorum. Dolayısıyla tekler kendi içinde aynı, çiftler kendi içinde aynı nükleotit dizilimine sahip. Bir tek değerli arkadaşlar DNA'daki timin yerine RNA'ları urasil ifadesini yerleştiriyoruz. Dolayısıyla buradaki birinci öncül doğrudur. İkinci amino asit antikodonu demiş AUS der arkadaşlar. AUS bunun işte ne karşılığını istiyor benden? mRNA'daki kodon karşılığını istiyor. AUS ise bu U, A, G olacaktır. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Ve en son baktığımız zaman burada üçüncü amino asitin antikodonu TSS demiş. Bunun TSS olma ihtimali yok. Çünkü antikodonlarda timin olmaz. Olsa olsa U, S, S olurdu. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz arkadaşlar doğal olarak yanlış olacaktır diyoruz. 1 ve 2 doğru. Üçüncü öncülümüz arkadaşlar yanlış. Diğer sorumuza geçelim hemen. 37 numaralı sorumuza. Şimdi bir bitkinin gövdesine ait kabuk kısmı halka şekli çıkarıldığı zaman arkadaşlar kabuk bölgesinde var olan yapılar. Şöyle bir şematize edelim bunu. Şöyle kabuk bölgesini çıkartmış vatandaş. Yani şu kısım kabuk bölgesi olarak değerlendirdiği şu bölgede arkadaşlar var olan iki tane şey vardır. En dışta periderm, onun da altında arkadaşlar floem vardır. Dolayısıyla yukarıdaki floemle aşağıdaki floem bağlantısını ben burada kestiğim için ne olacaktır? Yapraklardan köklere doğru organik madde taşınımını durduracağım arkadaşlar.
Dolayısıyla kabuk kısmı yer alan floemi ben çekip alınca kökler organik besin taşınmasını da otomatik olarak iptal etmiş oluyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 2 ve 3 değildir. Niye 1'i almadık? Çünkü demet kambiyumu, yani şöyle diyelim, gövdeden enine kesiti aldığımız zaman bu kambiyumumuz olsun. Kambiyumda arkadaşlar, kambiyum biliyorsunuz dışarı doğru bölünerek floemi, içeri doğru bölünerek de arkadaşlar ksilemi meydana getirir. FK'dan önce gelir, unutmayın. Dolayısıyla dışarıdaki yapı ksilem değil floemdir. O yüzden birinci öncülümüz yanlış oluyor. Devam edelim. 38. sorumuza geldik. 38'e baktığımız zaman sevgili arkadaşlar zaten bir tanesinde kalaylı kağıt ile kaplıymış. B bitkisi. Bunu otomatik olarak off diyoruz. Kapandı. Niye? Çünkü bu adam fotosentez yapamaz. A bitkisine baktığımız zaman da ortamda baryum hidroksit var. Baryum hidroksit karbondioksit diye içine çekecektir. Ortamda karbondioksit kalmaz. Bu A bitkisi yapsa yapsa kendi mitokondri organellerinde üretmiş olduğu karbondioksit kullanarak fotosentez yapar ki o da çok çok düşük düzeydedir. A bitkisini biz takviye sağlayamasak özel bir karbondioksit kaynağı, bu bitki arkadaşlar bir süre sonra yeterli miktarda besin üretemediğinden dolayı ölecektir. E şıkkına baktığımız zaman diyor ki baryum hidroksit ortamdan çıkarıp ben bir karbondioksit kaynağı, mesela bir mantarı bırakırsam ortama, bu bitki fotosentez yaparak gelişimini hızlandırır ki bunu doğru olarak kabul ediyoruz. Sorumuzun cevabı arkadaşlar Edirne olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Yönelimle ilgili bir soru. Oksin deneyleri. Şimdi bak bu uç meristemi bakın adam sola doğru kaydırmış. Dolayısıyla sol tarafta oksin daha fazla dağılım gösterdiği için sağ tarafa doğru arkadaşlar büyüme gerçekleşecektir. Sanki sağ taraftan ışık alıyormuşçasına. Ama 2 numaralı düzenekte uç kısım ışık geçirmeyecek bir kılıfla kaplandığı zaman sen bunu istediğin kadar ışık ver. Oksinin uç kısım ışığı algılamadığından oksin her tarafa eşit olarak dağılacaktır. Büyüme olacak ama yönelme meydana gelmeyecektir arkadaşlar. Bunda büyüme var ama yönelme yok diyoruz. Oksinin simetrik dağılımından dolayı. Zaten sevgili arkadaşlar yönelme varsa büyüme de olmak zorunda. 3 numaraya baktığımız zaman bakın şu agar bloğu çok küçük çizmiş ama agar bloğu vatandaş uç meristemi koymuş üzerine oksini emdirmiş. Dolayısıyla şu görmüş olduğunuz agar blok değerli arkadaşlar sol tarafa koyduğumuz zaman tıpkı 1'de olduğu gibi oksin sol tarafa doğru dağılım gösterecek ve sanki sağ taraftan ışık alıyormuşçasına uç kısım bakın olmasa dahi bu vatandaş sağa doğru yönelim olayını gösterecektir. Uç kısım yok. Niye yöneliyor ki demeyin. Çünkü biz burada çakma bir uç kısım yani oksin edilmiş agar blok kullanıyoruz arkadaşlar onun yerine. Dolayısıyla aynı şekilde 3 numarada da hem büyüme hem de yönelme olacaktır. Sorumuzun cevabı Denizli'dir. Şimdi 40. soruya geldiğimiz zaman 40. soruda doğrusunu söylemek gerekirse şekillerin dışında çok da fazla bir bilgi verilmemiş. Sevgili arkadaşlar mesela bu 1 numara düzenli dağılımdır arkadaşlar. Düzenli dağılım. 2 numaraya biz kümeli dağılım diyoruz. 3 numarayı ise arkadaşlar rastgele dağılım diyoruz. Şimdi şöyle bir slogan vereyim ben size arkadaşlar. Kader, canlıların kaderidir bu. KDR. Kümeli dağılımın toplumda görülme ihtimali, yani ekosistemlerde görülme ihtimali düzenlerden daha çoktur. Düzenlerin de arkadaşlar rastgele dağılımdan daha fazla olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi şu görmüş olduğunuz bir numara düzenli dağılım özellikle rekabetin çok fazla olduğu canlılarda işte alan savunması, işte efendim söyleyeyim yaşama alanı oluşturma veya eş bulma gibi, besin bulma gibi durumlarda rekabetin çok olduğu canlı gruplarında bir numaralı dağılım görülebilir. Özellikle kral penguenler ve penguenler veya kuş türleri kıyı şeridinde kuşların hep belli mesafelerle dağılım gösterdiğini görürsünüz. Seyrettiğimiz belgesellerde görmüşüzdür çoğu zaman. Sırf şu bir numarayı kümelenme dediği için kümeli dağılım arkadaşlar. Direkt oradan bunu doğru kabul ediyoruz. Oysa ki kümeli dağılım özellikle arkadaşlar bitkilerden daha ziyade av ve avcı adını vermiş olduğumuz canlı gruplarında avlar kümeli dağılım gösterir. Niye? Avcılarına karşı kendilerini korumak için. Avcılar kümeli dağılım gösterir. Niye? Avlarını daha kolay avlayabilmek için diyoruz. 3 numaraya baktığımız zaman rüzgar arkadaşlar her tarafa böyle rüzgarlı tozlaşma görüldü. Kara hindiba gibi bitkiler diyor ama mesela aynı zamanda tohumunu da rüzgarın savurmuş olduğu bu bitkilerde nerede ideal koşul buluyorsa adam oraya yerleşiyor. Yani böyle belli bir düzen yok, belli bir algoritma yok. Rastgele dağılımı görülmüş olduğu canlılarda. Kara hindiba bunun en belirgin örneklerinden bir tanesidir doğrusunu söylemek gerekirse. Rastgele dağılımın görüldüğü, ideal ortam nerede buluyorsa oraya yerleşip orada çoğaldığı canlılarda görülen bir dağılım şeklidir. Bir düzeni yoktur. Dünyada en nadir görülen dağılım şekli. O yüzden üçü de arkadaşlar doğru kabul ediyoruz. Sorumuzun cevabı Edirne oluyor. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.